Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim, sizler için uğraşıyorum. Kuzey Yıldızı İlk Aşk'ın altmış üçüncü bölümünde neler olacak? Kuzey ve Yıldız yine en mutlu anlarında büyük bir felaket haberi almış, Feride'yi kaybetme korkusu yaşamıştır. Fakat bu kez yaşadıkları yıkım uzun sürmemiştir. Yine eski güzel ve bir arada günlerine dönmüşlerdir. Yıldız, atıl durumda olmaktan dolayı çok rahatsızdır. Yeniden eski çalışkan günlerine dönmek istemektedir. Bu yüzden Kuzey'le hummalı bir çalışmaya girerler. Hayatlarını güzelleştirmek için ellerinden geleni yapacaklardır. Kuzey'in binbir hayalle giriştiği uğraş, sonunda başına büyük bir çorap örecektir. Henüz farkında değildir. Kuzey, büyük bir korkuyla yüzleşmek üzeredir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.